Cenk Erdem seni Power F M'in yepyeni dijital stüdyosunda programına davet ediyor. Programına davet ediyor.
Cenk!
Erdem!
Erdem!
Cenk!
Cenk! Erdem! Erdem!
Cenk Erdem'i canlı yayında izlemek istiyorsan tek yapman gereken Power F M web sitesine girmek ve formu doldurmak. power f m nokta com nokta t r.
Hep birlikte Cenk'le Erdem'e gidelim. Programı stüdyodan izleyelim.
Efendim merhabalar sevgili dinleyiciler. Ee, işte yine muhteşem bir programla bendeniz Erdem Uygan ve hemen karşımda oturan e, sevgili Humrat Çubimho ile birlikte sizlerle birlikteyiz. Merhabalar Cenk Bey.
Merhabalar, e, nasılsınız? Gerçek ismimi bu sefer doğru bir şekilde söylemeniz beni sevindirdi.
Gerçek isminiz hangisiydi Cenk Bey?
E, Çumran Hubipo.
<laughs> Ay doğru söylememişim o zaman. Ben Humrat Çubimho demiştim.
Öyle mi? E, olsun, küçük şeyler ve H'lerde karışım olabiliyor.
Peki niye Cenk, e, Cenk Bey olarak kendinizi tanıtıyorsunuz?
E, böyle nicklerin arkasına saklanmayı seviyorum.
Böyle nickle dediniz. <laughs> Evet <laughs> sevgili dinleyiciler, gördüğünüz gibi Cenk Bey yine e, tuhaf bir kişilikle programımıza katılmış. Kendisini tebrik ediyoruz ve bugün e, bir anketimiz olduğu müjdesini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Gerçekten uzun zamandır olmayan ve göremediğimiz ve özlediğimiz anketimizde bugün tekrar kavuşmak bizleri sevindirdi.
Yaklaşık yirmi dört saattir anketimiz yoktu Cenk Bey.
Evet, ne yazıyor bugünkü ankette?
<laughs> Ankette ne yazıyor dediniz. Ee, sevgili dinleyiciler, bugün sizlere hayatınızın monotonluğunu küçük bir araba kazası ile süslemek isteseniz nereyi tercih edersiniz diye sorduk. Ee, Cenk Bey,
Burada küçük derken yani küçük bir far, birazcık çizik falan gibilerinden.
yani tabii e, herhangi bir maddi, küçük maddi hasarlar dışında bir kimseye zeval gelmeyen e, kazalardan dem vuruyoruz ama e, tabii arabanın bir nesneye çarpması mı yoksa arabanın başka bir arabaya çarpması mı e, gibi bir durum da söz konusu olabilir.
Evet.
Bu sizin zevkinize kalmış. Hayatınızın ne kadar monoton olduğuyla alakalı değil mi Cenk Bey?
Tabii her ne kadar arabalar nesnelere çarpar gibi gözükseler de aslında olgulara çarparlar. Aynen Pencaplı Yeşil Panterler gibi.
Evet. Pencaplı Yeşil Panter'de gidip boşuna sevgiye ya da e, gurura çarpmıyordu değil mi Cenk Bey?
Evet.
Cenk Bey peki e, sevgili araba kazamızda e, yani daha doğrusu hayatımızda nasıl bir monotonluk ki e, bunu araba kazasıyla süslemek istiyoruz? Yani her şey çok mu iyi gidiyor, her şey çok mu kötü gidiyor? Nasıl bir hayat?
Bu da tamamen size bağlı bir şey. Yani çok iyi gidiyorsa da böyle bir şekilde süslemeye karar vermiş olabilirsiniz ama genel geçer kuralda hafif delirdiğinizi gösteriyor.
<laughs> Anlıyorum. Bunun için şirketler var mı? Yani hayatımız çok monotonlaştıysa bize böyle bir araba kazası planlayan, e, sanki gerçekmiş gibi gösteren dostlarımız.
Yani şirketler değil de yani bu şekilde düşünen dostlar için doktorlar var. E, psikiyatrist ya da psikolog adını verdiğimiz o işlere onlar bakıyor.
<laughs> Ha, bize ekmek yok diyorsunuz.
Yok.
<laughs> Anlıyorum. Neyse <laughs> sevgili dinleyiciler, seçeneklerimize geçelim. Hemen evimin otoparkından çıkarken olsun fazla uğraşamam diyen e, sanırım tembiş dostlarımız değil mi Cenk Bey?
Tembiş derken e, tembeli uzun uzun söylemek yerine.
Sevimli tembeller. <laughs> Evet. Ee, diğer bir seçeneğimiz şöyle. Eski Şile yolu gibi yemyeşil e, ormanların içinde mükemmel bir manzaraya nazır.
Bu da doğa seven dostlarımız için.
Doğa sevenler ama tabii orada yapacakları kaza e, çok da onları memnun etmeyecektir Cenk Bey. Saatlerce bekleyeceklerdir diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu kaçamağı herkesin görmesi için iş çıkışı Zincirlikuyu Levent gibi merkezi bir yerde e, diye düşünen dostlarımız Cenk Bey e, olabilir. E, diğer bir seçeneğimiz romantik bir kafeden rahatça izlenebilen bir yerde gün batımına nazır.
Bu birazcık şeyi çağrıştırdı. Cronenberg'in mi ne böyle bir filmi vardı. Araba kazası yaparak. E,
Cenk Bey kimin olduğunu bilmeden de film uydurmayın.
uydurmuyorum canım. E, neyse onu hatırlattı da bir an.
Evet. <laughs> Gerçekten e, bana da e, böyle eskiden pirinç yerken üzerime düşmüştü ve iki gün o pirinçler üzerimde kaldığı için üzerime yapışmıştı, onu hatırlattı Cenk Bey.
Çok saçma bir şey hatırlatmış.
Evet. <laughs> Mis gibi iyot kokusunu ciğerlere çekmek için feribot girişi en güzel kaza mekanıdır diyen dostlarımız için bir seçeneğimiz var Cenk Bey. Bir de e, biraz ilgiyi artırmak için sevgilim iş yerinden çıkarken onun gözleri önünde şeklinde bir e, seçeneğimiz mevcut.
Evet, gerçekten güzel seçenekler. Ben tabii ki otoparkta olan şıkkı işaretledim. Hem de e, komşularımızla tekrar o e, yok olan <laughs> ilişkileri canlandırmak için bir...
Siz sanırım otoparkın e, o sevgili e, inip kalkan e, değneğine geçirdiniz arabayı Cenk Bey. O yüzden yöneticiyle falan biraz ilişki kurdunuz.
Yo, bütün arabaları zırrrr diye şöyle e, çizerekten hepsine e, kendi boyamı verdim.
Anlıyorum. Ben Cenk Bey e, mis gibi iyot kokusunu ciğerlere çekmek için feribot girişinde e, girişinin en güzel kaza mekanı olduğunu düşündüm.
Tebrik ettim.
Rica ederim. Bazırdakların bazırdadığı tek bazır. Cenk Erdem Power Buzzer. Cenk Bey, o ses nereden geliyor?
Alarmdan. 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 Alarmdan.
Evet sevgili dinleyiciler, programımızın e, yine çok sevdiğimiz bölümlerinden biri. İnternetten kotardıklarımız. <laughs> Cenk Bey nasıl şimdi uydurduğum bir başlığı verdim.
Güzel bir başlık ama kotardık derken yani e, şimdi onların uydurmalarına daha yönelik bir şey olsa daha güzel olur gibime geliyor.
E, internetin kopardıkları diyeyim. Yani bizi kopartıyor anlamında.
Ha, olur peki.
Peki. Ee, sevgili dinleyiciler, bugün e, yine internette e, ipe, ipe ve sapa gelmez bir e, silsileden e, haberler vardı. Bu da şehir yakışıklısına parti notları başlığını taşıyordu bunlardan bir tanesi.
Benden bahsediyor yani.
E, <laughs> siz kendinizi şehir yakışıklısı olarak mı tanımlıyorsunuz?
Ben her yerin yakışıklısı olarak tanımlarım kendimi. E, aynaya bakmaktan alıkoyamam.
E, şehir, köy. <laughs> Anlıyorum. E, Cenk Bey, bu şehir yakışıklısına parti notları e, şeyinde yazısında şöyle deniyor. Yani bir takım başlıklar var ve bu başlıklarda partiye gittiğimizde ya da gidecek e, olduğumuzda neler yapmamız, partide nasıl davranmamız, davranmamız gerektiği anlatılıyor bizlere. E, artık partiye daha temkinli gideceğiz.
Hı.
E, ilki zamanlama Cenk Bey şöyle diyor. Partiye çok geç gitmeyin ki köşeler kapılmış olmasın. Fakat en erken gidenlerden de olmayın. Gelişinizi kalabalık fark etsin. Şimdi gelişimizi kalabalık fark ediyorsa bizden önce oraya bir kalabalık gitti demektir. O zaman da biz bayağı geç kalmışız demektir. Yani bu e, söylem kendi içinde e, çelişiyor gibi geldi bana.
Çelişiyor. Zaten şu da vardır. Herkes böyle şeyler düşüneceği için mesela parti eğer dokuzda başlıyor isek pek çok kişi onda gelebilir ya da tam tersi pek çok kişi sekize yakın bir saatte gelebilir. O yüzden en güzeli siz partinin bitmesine yakın bir saatte gidip etrafta kalanları toparlamanız en önemlisidir.
E, yani bir de köşeler kapılmış olmasın deniyor. Partilerde köşeler mi vardır Cenk Bey?
Köşeler ve köşebentler vardır ve önce viyadükler donar.
<laughs> Gerçekten yine Tabelalar adlı kitabınızdan <laughs> bir söylemde bulundunuz.
Sağ olun.
Arada bir yalnız kalın e, deniyor Cenk Bey. Hani partiye gidiyorduk, niye yalnız kalıyoruz?
Yani partide yalnız kalıp böyle bir köşede düşünceli düşünceli ufka bakın.
Hmm, artist miyiz biz?
O zaman e, artist tabii. Ondan sonra ne oldu neyin var şeklinde pek çok e, anaç teyze size doğru gelecektir.
Yani <laughs> yani o kadar insanın içerisinde kendisi yalnızdı şeklindeki eski Türk filminden e, söylemler diyorsunuz.
Evet.
E, yanınızda sürekli birileri olması yalnız bir an, anınızı kollayanların cesaretini kıracaktır. Arkadaşlarınıza yapışmış gibi yapışıkmış gibi durmayın. Mesela içecekleri almaya tek başınıza gidin. Hatta biraz oralarda oyalanın. Sanırım Cenk Bey bakkala gidiyoruz. <laughs> İçecek almaya.
Bizi partide gene bizi bakkala gönderdiler. E, gene partinin tıfılı olduk.
Part, partinin ofis boyu haline geldik. Rezil olduk Cenk Bey. Bir daha partiye falan gitmeyeceğiz.
Allah kahretmesin.
Çok konuşmayın diyor size Cenk Bey. Yani sanırım birazdan tokadı yiyeceksiniz.
Aa yetti ama. <laughs> İyice Şamaroğlu'na döndük.
Sessiz sessiz köşenizde beklemeyin ama performans yapacağım derken gevezelik tuzağına da düşmeyin. Arada bir gülümseyin ve dinleyin. Sanırım Cenk Bey bu yani dikkat ederseniz evet.
Buradan sonra iyice cıvıtmış zaten. Hop, tamam yazdım bitti.
<laughs> İlk, evet, ilk üç maddede de ne olacağımız belli değil.
Oo, hadi partiye.
Biraz öyle olun, biraz böyle olun falan, kendi de bilmiyor ne olacağımızı. Çalışanlara iyi davranın diyor Cenk Bey. Sanırım partimizi bir e, köprü yapımının <laughs> inşaatını orada falan vermişler Cenk Bey.
Parti çalışanları yani o partiyi kurmak için kendilerini e, lime lime doğrayan dostlarımızdan.
Ha, ben de üçüncü köprü e, şantiyesinde parti mi veriliyor falan gibisinden bir anlam çıkarmıştım. Aa, Twitter'a bak. <laughs> Twitter, Cenk Erdem Power.
Yaptım bari yaptım zo yaptım bari ho yaptım bari yaptım zo yaptım zo ho yaptım bari yaptım zo yaptım bari ho yaptım bari yaptım bari yaptım go yaptım bari yaptım bari yaptım zo yaptım bari yaptım bari yaptım zo ho.
Bir an aklımıza e, dün stüdyomuzda bulunan seyircilerimiz ve onlarla söylediğimiz o güzel şarkılar geldi Cenk Bey.
Ben şarkı markı söylemedim. Ayrıca dün stüdyomuzda seyirci falan da yoktu. Çünkü dün günlerden pazardı.
<laughs> Yine iyice günleri birbirine karıştıran, biraz Nemrut, biraz da sevecen bir insansınız Cenk Bey.
Ama her hafta yani aynı sırada gitmesi saçma değil mi şu günlerin? Yani ne bileyim iki gün üst üste çarşamba yaşayamayacak mıyız biz?
Aslında çok iyi olur Cenk Bey. Bu güzel söylediniz bu söyleminizi. İsterseniz iki gün üst üste çarşambaymış gibi biz iki gün üst üste seyirci alarak kendimizi kandıralım.
İki gün üst üste seyirci intihara sebebiyettir Erdem Bey, onu söyleyeyim de evet.
Öyle mi? O zaman iki gün üst üste çarşamba değil salı falan yapalım onu Cenk Bey.
Tamam.
Çünkü çarşamba olursa Allah Havalı seyirci almamız şarttır.
Hmm.
Sevgili dinleyiciler, programımızın e, bir video izleyelim, e, daha sonra izlemeyenlere sonunu söyleyelim bölümüne hoş geldiniz. Hepinizi tebrik ediyorum bu güzel bölüme ulaştığınız için.
Nedir Erdem Bey videomuz?
Videomuz Cenk Bey bir e, tıfıl dima. E, sanırım bu dima e, on on bir yaşlarında ya da dokuz ila on bir arası bir yaşta. E, sevgili öğretmeni tarafından tahtaya kaldırılmış sınıfta ve e, bir arkadaşı pis velet de arkadan kendisini kameraya alıyor Cenk Bey. Artık sınıflar iyice çekilmez oldu. Ben öğretmen olsam her gün üç beş öğrenciyi pataküte döverdim.
Siz öğretmen olmasanız da şu an istediğiniz öğrencileri pataküte dövebilirsiniz. Bir okula gitmeniz yeterli.
Aa, çok teşekkür ederim. Aa, sağ olun Cenk Bey. Gerçekten çok duyarlı bir insansınız.
Sağ olun.
Ee, işte bu sınıflardan bir tanesi de öğretmenin kaldırdığı, tahtaya kaldırdığı, kaldırdığı velet bir şiir okuyor Cenk Bey.
Evet.
Çok güzel hazırlanmış ama e, sanırım dayağı da hak ediyor.
Hı.
Öğretmenim, kurdele takma bana. Günaydın de elimden tut.
Cenk Bey, bu çocuk ileride e, en fazla tiyatrocu olur.
Ama şimdi her tarafta yani öyle bir şiir okuyorlar ki dolayısıyla o şiirleri duyan çocuklar ancak böyle şiir okuyabilirler. Yani abartılı abartılı, yalan yalan. Ne yapsın çocuk?
E, yani ben bu çocuğun babası olsaydım, kızım bak doğru oku dirseği yersin burnuna şeklinde e, güzel söylemlerimle ortalığı şenlendirirdim.
Bence biraz daha dinleyelim. Benim hoşuma gitti.
Taşınsın sıcaklığım.
Kaşınsın sıcaklığın dedi öğretmenine Cenk Bey. Üstelik şiir de pervasız bir şiir.
Taşınsın sıcaklığın dedi.
Hmm.
Okuduğum ilk kelimeleri. Boyamasan da olur elmamı. Olsun, kızarmasın elmam.
Boyamasa, <laughs> boyamasam ne olur elmamı.
<laughs>
Yani bu şiiri kendi yazmış olabilir mi Cenk Bey? Yoksa
Bilmiyorum yani ben şu tonlamalardan o kadar tüylerim diken diken oluyor ki hırış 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 diye e, tahtaya e, tırnak atıyor gibiyim.
Üzülür belki arkadaşlarım. Öğretmenim, kurdele takma bana.
Cenk Bey, öğretmenler çocuklara kurdele mi takıyorlar hala?
E, bazılarını kurdeleyle tavana bağlıyorlar Erdem Bey.
Yanımda kal, yaptığım resme bak. Bunu da öğretmenim, bunu da ben yaptım diyeyim sana.
Tamam, kapatın yeter.
Cenk Bey bunu, bunu da derken ne yapıyor?
Susun Erdem Bey, bana hemen soğuk su getirin.
Yani bir saniye, biraz, sizi biraz daha deli etmek istiyorum.
Gülüşünü çizeyim resim defterime. Koymasan da olur resmimi, güzel resim köşesine.
Bakın şimdi sizin bölümünüz geliyor Cenk Bey.
Hem hepimizin resmi sığmaz ki. Öğretmenim, kurdele takma bana.
<laughs> Erdem Bey şimdi öğretmenine söyleyin ne gerekiyorsa yapsın, sussun şu.
<laughs> Öğretmen şuna, öğretmen hanım şuna kurdele takar mısınız? Bazırdakların bazırdadığı tek bazır. Cenk Erdem Power Buzzer.
Dreznat undiez dat de diadana gde draznet Jenkins nat undiez erdem naznет da pavrieznet dat.
Cenk ve Erdem'in içinde olduğu tek radyo programı Power F M.
Da.
Evet, sanırım programımız yine kaldığımız yerden devam ediyor ve sıradaki köşemiz Gorgon Kızlarla ilgili bir köşe. Ne dersiniz bu fikrime?
Cenk Bey, illa programımızı kaldığımız yerden yapacağız diye sürekli radyoda kalıyoruz. Ben artık evimi özledim.
Erdem Bey, biraz daha şu üzerimizdekiler çürüsün, ondan sonra gider son dakikada üstümüzü falan değişiriz.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, e, Gorgon kızlarımızdan dem vurdunuz sanırım az evvel. E, isterseniz kendilerini dinleyelim. Ne dersin?
Ne diyorlar bakalım? Bu yeni mi?
Yeni e, gor- yeni Gorgon kızımızdan dinliyoruz Cenk Bey ve e, <laughs> e, bu arada e, anonsumuzu tekrarlayalım isterseniz.
Kaç model?
E, programımıza Gorgon kızlık yapmak isteyen dostlarımız e, kendi buldukları haberleri doğru düzgün aynı bu e, Gorgon kızlarımız gibi güzelce kaydedip bize cenkerdem et power f m nokta com nokta tr'ye mail atarlarsa onlara da bir şans veririz ama e, söz vermeyiz.
Güzelce kaydetmek derken profesyonel bir stüdyoya gidip orada e,
<laughs> Hayır Cenk Bey, o kadar profesyonel olmasına gerek yok. Güzel e, böyle kaydedici şeyler var, programlar var.
zaten webcam'in e, mikrofonu falan, o laptopun kamerası falan bilmem nesi olur.
Onlarla tabii mikrofonla direkt yapabilirler.
Peki e, fotoğraf ya da bu e, görüntü de gönderecekler mi?
Hayır, görüntü göndermesinler çünkü e, o takdirde çok sinirlenirim Cenk Bey.
Bikinili görüntü falan yok mu?
E, hayır, bu radyomuza gelirlerse bikinili dolaşmaları gerekiyor.
Sincaplar da evlat ediniyormuş. Kırmızı sincapların öksüz yavruları evlat edindiği ortaya çıktı. Kanada'daki Guelph Üniversitesi'nden Andrew McAdam ve ekibinin yaptığı araştırma,
E,
Gerçekten çok dikkatli bir okuma sanatı sergiliyor bizlere.
çok dikkatli ve yavaş tane tane okumuş Cenk Bey bir de.
Andrew bilmem kimin kim olduğu.
Yalnız e, sincaplar kime evlat ediniyormuş Cenk Bey?
Andrew Mac bilmem neyi.
<laughs> Bir dakika, ben orayı anlamadım. Bir daha dinleyebilir miyiz Cenk Bey, müsaade
sincaplar da evlat ediniyormuş.
Buyurun.
ederseniz?
Kırmızı sincapların öksüz yavruları evlat edindiği ortaya çıktı.
Öksüz ve öklü olmak üzere e, iki adet yavru cinsi var sanırım Cenk Bey. Ama e, sincap yavrularını mı evlat ediniyorlar?
Evet.
Mesela bir kırlangıç yavrusunda evlat edinir mi? Bu konuda e, haberde ilginç bir e, kapalılık var Cenk Bey.
İlla ki kırmızı sincap olması lazımmış.
Hmm.
Kanada'daki Guelph Üniversitesi'nden Andrew McAdam ve ekibinin yaptığı araştırma, bazı kırmızı sincapların yakın akrabası olması koşuluyla öksüz yavruyu evlat edinebildiğini gösterdi.
Cenk Bey, bu e, Andrew Mac bilmem nenin yakın akrabası olması koşuluyla, yani <laughs> o amcamızın yakın akrabası olursa sincaplar e, onun e, onu evlat ediniyor.
Tabii ki böyle abuk bir araştırma yaptığı için e, kırmızı sincaplar ona böyle bir e, ödül vermişler.
Jest yapıyorlar.
Evet.
Tamam Andrew, madem bizim hakkımızda bu kadar çalıştın, biz de senin yakın akrabalarını evlat edineceğiz.
Bu <laughs> Andrew Mac bilmem ne ve ekibin niye böyle bir karar almış? Yani hadi gelin ormana ve e, kırmızı sincapların kimleri evlat edindiğine bakacağız falan mı demişler.
İşte Cenk Bey, yani genelde e, ne, neredeydi bu? İrlanda'da mıydı? İngiliz, yani Kanada mı?
Kanada dedi.
Orada işsiz güçsüz çok olduğu için <laughs> sanırım bu tarz şeylerle e, ilgileniyorlar.
Yavru sincapların teyzeleri, ablaları ya da anneanneleri tarafından evlat edinildiği gözleyen bilim
Bu e, sanırım Andrew'nun teyzeleri, ablaları, anneanneleri yavru sincaplar tarafından <laughs> evlat ediniyorlar Cenk Bey.
Onların arasında büyüyor.
Koskoca kadın sincaplar tarafından evlat ediniyor. Olacak iş değil.
Her yıl bir tane akrabası evlat ediniyormuş adamın.
adamları bu hayvanların diğer sincapları seslerinden tanıdığını, akrabalarının sesi kesildiğinde çevrede ne olup bittiğini anlamak üzere yuvalarından ayrıldığını belirtti.
Ben bu son cümleyi hiç anlamadım Cenk Bey.
Hiçbir şey anlamadım.
Yani sanırım e, noktalama işaretleri e, herhalde bizde süs için duruyor.
Bütün noktalama işaretlerini e, haberin sonuna saklamış. Orada nokta, virgül, nokta, virgül falan Diyor.
Şu virgülü de şuraya Koyayım. Hmm, çok güzel oldu bu burada. Cenk Erdem Power Facebook'te. Facebook'e.
Uzaylıların kaçırdığı tek radyo programı Power F M'de.
Yeke yeke çaydan geçer diye bir <laughs> şarkı var mıydı Cenk Bey?
O Y K K Come on Come on Y K Y K'nin e, Türkçe versiyonudur. Y K Y K'ye çaydan geçer.
<laughs> Sağ olun. Evet, bugün e, sevgili Cenk Bey yine bir uzman e, dostumuz var e, ve uzman olduğu konuda biyoenerji mevzu. Yani kendisi biyoenerji uygulayıcısı olarak e, lanse ediliyor.
Biyo olmayan enerji var mı? Mesela petrol enerjisi biyoenerji değil mi?
Hayır, e, eğer Mısır'dan yapılıyorsa enerjimiz biyoenerji oluyor Cenk Bey.
O G D O'lu enerji o.
Neyse, e, sevgili Kemal Haluk Cebe'yi tanıyor musunuz Cenk Bey?
Kemal Kemal Yok.
Biraz düşünün, biraz sesli düşünün Cenk Bey.
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Uzmanlar Kıraathanesi'nde görmediniz kendisini sanırım.
Ama evet.
Ee, ama bir türlü sizin tanıdığınız bir uzmana rastlayamadık programımızda, ilginçtir.
E, pek kimse takılmıyor artık. Ben tek başıma oturuyorum, bütün gün televizyon seyrediyorum.
Koskoca kıraathane size kaldı öyle.
Evet.
Evet, kendisi bize Cenk Bey rüyada diş dökülmesi ne anlama gelir e, sorusunu yanıtlayacak.
Yani rüyana girer dişlerini dökerim anlamında mı?
Biraz e, bizi şey yapıyor, tehdit ediyor kendisi.
Rüyada dişlerin dökülmesi veya dişlerin çekilmesi hayatının e, yeni tatlarını yeni şekilde almak anlamı ifade etmektedir.
Bakın e, ne kadar kötü bir şey, ne kadar güzel bir anlama e, geliyor Cenk Bey.
Ee, gerçekten az Polyanna değilmişiz.
Bir de rüyada dişlerin dökülmesi ne demek? Yani birinin e, dişlerimizi mi dökmesi? Çünkü dişlerimiz durduk yerde dökülür mü Cenk Bey? Yani birinin illaki bizim dişlerimizi dökmesi lazım.
Ha, dökülmez mesela. Şöyle oluyor mesela, yemek yiyorsunuz. Aa, bir bakıyorsunuz dişiniz elinize gelmiş. Buna rüyada diş dökülmesi adını veriyoruz.
O zaman hayır, o da <laughs> rüyada daş gaya yemek adını veriyoruz Cenk Bey, ya da bir gayayı ısırmak.
Ee, o zaman e, rüyada dişimiz böyle dökülürse garsonu çağırıp bu ne şeklinde kendisine kızmalı mıyız?
Çünkü dişimiz başka türlü dökülmez diye düşünüyorum. Bu ne, ben elma istemiştim, sen bana koca bir taş parçası getirmişsin, üstelik yedim.
Yani nasılsa rüyadayız, salla sallayabildiğin kadar.
Ben öyle düşünüyorum. Benim rüyalarım öyle olmalı.
Sizin dişlerinizin, kendi dişlerinizin döküldüğünü veya kendi dişlerinizi çektirdiğinizi görmek,
Ama çekti, şimdi bu ikisi çok farklı bir şey. Yani dişlerimizin dökülmesiyle çektirmek e, aynı anlama gelmemeli bence rüyada.
Bence de aynı anlama gelmemeli.
E, çünkü o zaman e, yani dişimizin döküldüğünü göreceğimiz ya da birinin dişlerimizi döktüğünü göreceğimize gider dişlerimizi çektiririz rüyamızda. Nasıl aynı anlama geliyor?
Şimdi bakalım da ne diyor?
sıkıntıları ortadan kaldırdığınızı, sıkıntıların gitgide daha yumuşadığını görmektedir. Çünkü
Sıkıntılar nasıl yumuşar Cenk Bey? Ya da sıkıntı yumuşar mı?
Sıkıntı yumuşar. Akşamdan suya koyduğumuz sıkıntılarımız sabaha kalktığımızda yumuşacık olacaklardır.
Ertesi güne e, sıkıntı pilav yapıyoruz.
Evet.
dişiniz çekildiği zaman dişlerinizin tamamının döküldüğünü düşünün. Ne yaparsınız? Mümkün olduğu kadar yumuşak olan şeyleri tadarsınız. İşte
Yani mesela çorba. <laughs> Yumuşak değil de artık sıvıya geçiyoruz. Yani bu hayatımızın gittikçe sıvılaşacağı anlamına da gelebilir.
Ya rüyada bütün dişlerimizin döküldüğünü gördüğümüz zaman rüya değil o kabus oluyor.
Ha, yani hayır, eğer bütün dişlerimizin döküldüğünü gör <gasps> diye uyanıyorsak o kabus olur Cenk Bey.
Olmuyor mu yani? E zaten dişlerimizin döküldüğünü görürsek öyle uyanırız.
Programımıza seyirci olmak için Power F M nokta com nokta tr'de form doldurun.
Tolga değil, Orhan değil, Alihan'dır o. Hakan değil, Osman değil, Alihan'dır o. Torba değil, Alihan'dır o. Süleyman değil, Gıyasettin değil, Alihan'dır o. Michael değil, Alihan'dır o. Table değil, Pencil değil, Alihan'dır o. Kim?
İşte bu yüzdendir ki bin dokuz yüz yirmi dörtten beri e, dört kenarı dört köşesi olan kağıtlara A dört adı verilir.
Evet. <laughs> E, dört kenarı olmayan kağıt nasıl oluyor Cenk Bey?
Üçgen ya da ikigen.
<laughs> Gerçekten geometri bilginiz çok muazzam bir seviyeye ulaşmış artık.
Biraz öyledir.
Aşmışsınız.
Geometriyi muazzama.
<laughs> Evet. Sevgili dinleyiciler, programımızın birinci bölümünde hatırlayacaksınız şehir yakışıklısına parti notları diye internette bulduğumuz bir yazıyı irdeliyor ve inceliyorduk. Ünlü şehir yakışıklısı sevgili Cenk Bey de bize yardımcı oluyordu.
Evet.
Tekrar kendisi aramıza hoş geldiniz Cenk Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Ne yapıyorduk?
Nasılsınız?
E, partide e, bir hanımefendiyi bulduk mu? Kafalamış mıydık?
Hayır, kafalamadık Cenk Bey. Partide, e, partiye ne zaman gidilir falan fişman gibi konulardan dem vuruyorduk. En sonda çalışanlara iyi davranın maddesini e, irdelemiştik. Şimdi de teşekkür mevzu e, başlıklı maddeye sıra geldi Cenk Bey.
Yanımızda teşekkür belgeleriyle gidip onları dağıtalım.
<laughs> Bilmiyorum, okuyalım. Ev sahibine teşekkür etmek için partinin bitmesini beklemeyin. Arada bir onun yanında görünün ki partinin herkes, herkesin tanıdığı tek kişisi olan bu insan size çeşitli yollar açabilsin. Ne demek Cenk Bey bu?
He. Yani birileriyle tanıştırsın. Yani gidip onun önünde eğilin ve teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol.
Bacaklarına yapıştınız ama siz Cenk Bey.
Şeklinde biraz <laughs> suluyumdur, affedersiniz.
<laughs> Evet, sululuk konusunu abarttınız. Fakat e, burada e, ev sahibi olduğuna göre parti bir evde yapılıyor demektir Cenk Bey. Ev partisi.
Hayır, e, sonuçta e, depoların, efendim söyleyeyim, garajların da ev sahipleri vardır.
Ama oralar ev değil ki, onlara garaj sahibi ya da depo sahibi denmelidir diye düşünüyorum.
Yok, hepsine ev sahibi diyebiliriz. Yani parti olduğundan kelli.
Çok saçma.
Yani siz mesela bir parti düzenleyeceksiniz. Geldiniz benim eve yamandınız ama partiyi siz düzenliyorsanız ev sahibi sizsiniz.
O zaman ev sahibi siz misiniz? Aa, sizin evinizin sahibi bir o parti bitene kadar ben oluyorum. O zaman satarım o evi Cenk Bey.
Evet. Evin evin dağılımından siz sorumlusunuz. Ben eve geldiğimde bu ne bu hal falan deyip sizi döveceğim yani.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Evet. <laughs> Diğer bir seçeneğimiz aynaya bakın diyor Cenk Bey. En az saat başı aynaya bakın. Partinin ve eğlencenin dağıttığı görünümünüze bir çeki düzen verin. Cenk Bey, <laughs> evet, yani sanırım bu e, öyle bir normal bizim bildiğimiz partilerden değil Cenk Bey.
Parti niye görünümümüzü dağıtıyor?
Biri gelip ağzımızı burnumuzu dağıttığı parti.
Hayır, pis, e, pistte figür atıyoruz herhalde böyle şöyle.
Figürat, figüratyon dediniz.
Hı hı.
<laughs> E, dans edin deniyor Cenk Bey. Kazık gibi kenarda beklemeyin. Bakın size diyor. E, arada bir sallanın, dans edin. Hiçbir şey yapamıyorsanız ayak uçlarınızda tempo tutun. Cenk Bey ay- ayak uçlarımız...
Hiç onu da yapamıyorsak dans edenlere çelme takalım.
Bir de ayak uçlarımızda tuttuğumuz tempo ne bize e, faydası var ne başkaları gelip ayak uçlarımıza bak- bakmayacağı için onların görebileceği bir şey değil. Bence bu saçma bir seçenek diye düşünüyorum.
Hayır yani kendi kendinizi gaza getirin anlamında bir kere tempo tutmaya başlarsanız o bütün vücudunuza yayılır.
Ya ayak ucumuzdan başlarız, bir de bakmışız kafa sallıyoruz, öyle mi?
Tabii ki en sık hızlı yayılan hastalık tempo tutmaktır.
<laughs> Anlıyorum. Terk etmesini bilin e, şeklinde son bir seçeneğimiz var Cenk Bey. Sanırım partiye <laughs> partide bir kadını e, bulduk ve ona tokadı atarak e, oradan <laughs> uzaklaşıyoruz.
Hayır yani o sırada elinizde içkiyle konuştuğunuz hanımefendiye e, seni terk ediyorum deyip suratına içkiyi fırlatıyorsunuz.
Bazırdamanın tek adresi Google Buzz, Cenk Erdem Power.
Gorgon. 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 Gorgon.
Sonra Brad Pitt Angelina Jolie'ye dur Angelina ne yapıyorsun demiş. O da bindiğim dalı kesiyorum demiş. Brad Pitt yapma aa, aa! Falan <laughs> diye bağırmış. Fıkra burada bitmiş Cenk Bey.
Fıkranın burada bitmesi biraz saçma olmuş. Çünkü Angelina Jolie Brad Pitt'in üstüne düştü gibi duruyor.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Onu biraz düzeltelim oraları.
Sağ olun, çok mersi ama beğenmediğiniz için e, biraz üzüldüm. Güldüğüme bakmayın aslında.
Ee, önemli değil. Önümüzdeki hafta e, fıkra finalleri var.
Angelina Jolie fıkraları da var mı Cenk Bey?
Var, bu finallere katılırsanız ona göre bakalım geçecek misiniz, kalacak mısınız belli olur.
Hadi bakalım, hayırlısı. Sevgili dinleyiciler, jeneriğimizden de anladığınız üzere Gorgon kızlarımız e, bugünlük son kez bizlerle birlikteler. Bakalım dinleyelim ne haberleri varmış bize.
Dekolte savaşları. Ke-
Cenk Bey, dekolte savaşları diye sanırım e, yeni bir savaş şekli çıkmış ki bu e, pek erkeklerin seyirci olarak ancak katılabileceği bir savaş türü sanırım.
Seyirci olarak e, büyük bir zevkle katılacakları bir savaş türüdür.
O zaman hemen çıksın diyorsunuz bu savaş.
Savaşları. Katy Perry ve Lindsay Lohan M T V Film Ödülleri'nde dekoltelerini yarıştırdı.
Kötü pörü mü?
Cenk Bey, Katy Perry, Katy Perry kim?
Ne? Peti Peti Peri.
<laughs> Evet, Katy Perry sanırım bir püsküvit. E, Lindsay Lohan diye birisi var mıydı? Vardı ama onu hatırlamıyorum ben. Nasıl bir şeydi Cenk Bey?
Lindsay Lohan diye bir şey vardı. Bir ara acayip zayıfladı da falandı da fişmekandı da.
Kopmuştur o zaman.
<laughs> Ne yapmıştı?
Yani kopmuştur e, anlamında bir zayıflamaya yönelik espri yaptım.
Ha. Anladım.
<laughs>
Sezonun son ödül töreninde güzeller göğüs gösterisi yaptı.
E, ne yaptıklarını anlamadım. Yani dekolte yarıştırmışlar. Sonra göğüs gösterisine geçmişler oradan. Evet, dekoltelerimizi yarıştırdığımıza göre hadi bakalım şimdi de göğüs gösterisine geçelim.
Zaten bu kadar e, <laughs> atraksiyondan sonra yorulup gidip eve yatmışlardır.
Göğüs gösterisi nasıl yapılır Cenk Bey?
Gövde gösterisinin daha ufağıdır.
Kırmızı halıda seksi kostümleriyle boy gösteren yıldızlar arasında
Bakın şimdi de kırmızı aldı seksi kostümleriyle.
Şimdi boy gösteriyorlar.
Biraz da seksi kostümlerimizi giyip boylarımızı gösterelim.
Yani önce boylarını gösteriyorlar ki biz bakıyoruz. Yani bu benim boyda, tamam okey devam edebilirsin. Bir gövde gösterine bakalım. Bu da iyiymiş, göğüs gösterisine geçelim.
Katy Perry ve Lindsay Lohan iddialı dekolteleriyle dikkat çekti.
Biraz da iddialı dekoltelerimizde dikkat çekelim. Evet, sırada ne var bakalım?
Bu iddialı dekolte her an düşebilmeye meyilli olan ama düşmeyecek olan dekolte mi oluyor?
Hayır, bu hafta bu maçı Fener alır diye tutturan dekolteye iddialı dekolte diyoruz Cenk Bey.
He.
Göğüs dekoltesi konusunda sınır tanımayan Katy Perry mavi peruğuyla dikkat çekerken,
Madem göğüs dekoltesiyle e, sınır tanımayan herkes orayı bırakıp mavi peruğa mı bakıyorlar?
Bu sefer yani o kadar saat göğüs dekoltesi... <laughs> Hayır yani bir de e, şimdi şimdi bu saate kadar mavi peru olduğunu bilmiyoruz Cenk Bey. Göğüs dekoltesiyle dikkat çektiğini zannediyoruz. Şimdi bir bakıyoruz göğüs e, mavi peru ile dikkat çekmiş.
Hayır şöyle oluyor yani göğüs dekoltesi dikkati çekiyor, kıza bakıyoruz. Sonra elli saat mavi peruğu seyrediyoruz.
Bir insan aynı anda kaç dikkat çekebilir değil mi?
Lindsay Lohan ise yeniden sarışın olduğu için kendini çok iyi hissettiğini açıkladı.
Ee, acaba yeniden sarışın olmadan önce ne, ne, nasıl bir şeydi Cenk Bey? Yani esmer miydi? Yoksa o da mı mavi peruğu vardı falan?
Ne bileyim boyamıştır bir rengi işte aman. Bu kadar mı haber?
<laughs> Haberimiz bu. Nasıl, beğendiniz mi?
Allah Allah.
Bazırdamanın tek adresi Google Buzz, Cenk Erdem Power.
Baba anlat bana bir fasarya, hani adamın içini kasar ya, hani o adam üstüne konar ya.
Yüreğimize saplanmış bir hançerin bu saplanmanın etkisiyle kenarlarından sızan o pembe şey. Evet. Sevgiden bahsediyoruz sevgili dinleyiciler. Kardiyoloji sevgisinden bahsediyoruz.
Sevgi işte bu şekilde biraz hava kaçıran ama asla pembe olmayan bir şeydir sevgili dinleyiciler. Sevginin rengi sarıdır. O güneşin güzel sarısı.
Az evvel o sevgi dolu vızıldamasıyla kardiyoloji servisine giriş yapan sevgili Conan'ı da burada sevgiyle ve saygıyla anıyoruz.
Bugün yine çok beğenilen, çok sevilen ve bahsedildiği anda içimizdeki sevgi pötürgelerini pıtırdatan bulgur pilavı sevgisinden bahsedeceğiz. Bulgur adı üzerinde bulduğumuza çok sevindiğimiz ve bulduğumuz anda karnımızın guruldadığı, bu yüzden de ona kısaca bulgur dediğimiz güzel bir olgudur. Ona olgur da diyebiliriz.
Sevgili dinleyiciler, sevgili Cenk Bey yine o dahiyane söylemiyle son derece güzel bir giriş yaptı programımıza ama yine yanlış mevzudan girdi. Bugün konumuz Cenk Bey'in söylediği gibi bulgur ya da olgur pilavı sevgisi değil. Bugün mevzumuz pirinç pilavı sevgimiz sevgili dinleyiciler. Pirinç diye bağıran veletleri sanki duyar gibiyim.
Pirinç maalesef yenen bir şey değildir sevgili dinleyiciler. O kapıların kulplarında, orada burada rastladığımız garip bir kaplamamsı maddesi bir şeydir öyle işte garip. Ama biz onu sevmeyiz.
Sevgili Cenk Bey'in pirinç anlayışı yine onun metalurji kafasına yöneldi.
Bulgur ise çok leziz, sapsarı, hatta meyhane pilavı de denen, özellikle yoğurtla birlikte yendiği zaman harika olan bir olaydır.
Halbuki biz sevgili Çinli ya da Japan dostlarımızın bizlere soframıza kattığı o güzelim pilavlardan, o bembeyaz kar gibi pirinç pilavı sevgisinden bahsedeceğiz sevgili dinleyiciler.
İşte bugün o sevgiden bahsediyoruz. Pirinç sevgisi değil, bulgur pilavı sevgisi. Evet, bir diğer bulgur pilavında ise gördüğünüz gibi domates kullanmıyoruz.
Cenk ve Erdem'i ara, aklına gelenleri sırala.
Cenk dedi, Erdem dedi, her akşam dedi, on sekiz dedi, yirmi dedi, aç dedi, radyoyu dedi, dinle dedi, ara dedi, bağlan dedi.
Tüm soru ve sorunlarınız için sıfır iki yüz on altı beş yüz elli dört sıfır dört çift sıfır.
Cenk Erdem hafta içi her akşam on sekiz yirmi arası Power F M'de. Sakın kaçırma.